Aşkım, geçenki sorulara devam etmek ister misin?
Olur.
Bir yıl boyunca internet olmadan yaşamak mı? Telefon olmadan yaşamak mı?
İnternet olmadan yaşamak.
Yani ben telefon olmadan yaşamak derdim.
Sevdiklerime ulaşamaz.
Gel lan ara, bekliyorum gel.
Ben şimdi kimi arayacağım baba? Ne bileyim lan.
Alo, Anıtkabir mi? Atatürk'le görüşecektim.
Kavga edip hemen barışmak mı? Yoksa hiç kavga etmemek için içine mi atmak?
Kavga edip hemen barışmak.
Bizim evliliğimizin dinamiği de kavgaya dayanıyor arkadaşlar. Ne kavgalar ne kavgalar. Üf. Eşinle bir ay boyunca kamp tatiline çıkmak mı? Yani benimle. Yoksa lüks bir otelde bir hafta yalnız kalmak mı?
<laughs> Şimdi ben konfor insanıyım.
Ben çorap kadınıyım. Sen giyersin, giymezsin. Beni ilgilendirmez.
Ama mesela konfor insanısın da bir ay boyunca benimle kamp tatili
Bir ay boyunca seninle kamp tatili.
mı diyorsun? Yalandan. Tamam arkadaşlar, ben bunu biliyorum yani. Seçim yaparken siz de şey yapacaksınız. Lüks bir otel tatilinde tek başına kalmayı seçeceksiniz. Seçin seçin. Sonsuza kadar yaz mevsimi mi yoksa sonsuza kadar kış mevsimi mi yaşamak istersin?
Kış.
Şimdi ben kış çocuğuyum biliyorsun yani. Sokakta 2 metre kar varken dünyaya gelmiş.
Hacı soğuktur.
Küçük bir şehirde huzurlu bir şekilde yaşamak mı? Minimal. Yoksa büyük şehirde yoğun tempoda zengin yaşamak mı?
Zengin yaşamak.
Yani büyük şehirde yoğun tempoyu seçiyorsun. Ay, ben olsam mesela direkt küçük bir şehirde minimal böyle tek katlı bir ev, kapısında bahçesi mahçesi derdim.
Ve avokado da şok.
Zenginliği böyle kenara iterdim. Sizler bu sorulara ne cevap vereceksiniz? Çok merak ediyorum.